Ben Bera, Gazi 27 takımın üyesiyim. Takımda görevim PDF ve yazım hazırlama.
Adım Ahmet. Gazi 27 takım kaptanıyım. Takımdaki görevim araştırma.
İsmim Adnan, Gazi 27 takım üyesiyim. Takımdaki görevim malzeme tedariği.
Adım Büşra, Gazi 27 takım üyesiyim. Takımından görevim programlama.
Merhaba, bugün Gazi 27 takımın üyesi olarak Can Yeleği proje hakkında bilgi vereceğim. Türkiye'de inşaat alanında çalışan kişilerin düşüp de ölen çalışan vardır. Düşmesi engellemeyiz belki ama düşme sonucu ölmemesi için bir şeyler yapabiliriz. Önce yelek çalışan kişi giyecek, şişirmediği şekilde. Sonra iki alet vardır. Aletler içinde uzaklık ve ısı sensörü bulunacaktır. Isı ve uzaklık sensörleri istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Aletlerin biri binada takılacak, diğeri ise kişi üzerinde takılacaktır. Ayarladığımız uzaklıktan uzaklaşınca ısı sensörü de etkilenecektir ve alarm çalacaktır. Alarm çalınca yelek şişmeye başlayacaktır. Böylece düşünce ölmeyecektir. Ama belki düşme sonucu olumsuz etkiler olabilir. Ama en azından ölmemiş olur. İnsan hayatı çok değerli. Ama maalesef yılda en çok inşaat alanında ölen kişiler oluyor.